Zor zamanlarda ortaya çıkan genetik ruh Allah'ın ordusu. Türk milleti. ZÜLKARNEYN, Oğuz Kağan. Hazreti Zülkarneyn, çift boynuzlu ve iki zaman veya iki nesil sahibi demektir. Oğuz, güçlü, kuvvetli anlamındaki öküz, öğüz kelimesinden gelmiştir. Öküzün de boynuzları vardır. Hazreti Zülkarneyn de Oğuz'da çift boynuzlu miğfer ile tanınmakta ve lakapları da ondan gelmektedir. Ayrıca Oğuz yüz on altı yaşına kadar yaşamıştır. Oğuz ile Hazreti Zülkarneyn ikisi de birer lakap, ünvandır. Aynı anlama gelen biri Arapça diğeri Türkçe. Oğuz Kağan'ın batıya ve doğuya yapmış olduğu seferler ve neredeyse dünyanın tümüne hükmetmesi Hazreti Zülkarneyn kıssası ile birebir uyuşmaktadır. Tek eksik ne Oğuz Kağan destanında ne de Orhun kitabelerinde bir set inşasında söz edilmez. Neden? Tüm bunlardan çıkarttığım sonuç şudur. Kur'an'da Hazreti Zülkarneyn'in bir set çektiğinden söz edilmektedir. Bu setin nerede olduğu belirtilmemekle birlikte Allah'ın vaadi gerçekleştiğinde, yani kıyamete yakın bir zamanda, bu setin yerle bir edileceği ifade edilmektedir. Tüm bunları göz önüne aldığımızda, bu setin yıkılacağı güne kadar insanlardan gizli tutulacağı düşünülebilir. Bu durumda, Hazreti Zülkarneyn olduğu düşünülen iki Kiros'un veya Büyük İskender'in yapmış oldukları iddia edilen setlerin, Kur'an'da bahsedilen sette aynı olamayacağı ortaya çıkar. Çünkü, eğer bu kişiler Hazreti Zülkarneyn olsaydı, bu setin yerini ifşa etmiş olurlar ve insanların seti yıkma ihtimali doğardı. Oysa Kur'an'da geçen Hazreti Zülkarneyn kıssası ile örtüşen anlatılar, Oğuz Kağan'ın Zülkarneyn olduğunu işaret etmektedir. Oğuz Kağan destanında veya Orhun kitabelerinde bir setten söz edilmemesi de, bu settin gizli tutulduğuna dair bir işaret olabilir. Tüm bu bilgileri topladığımızda, bugün en batıya ve en doğuya baktığımızda Türk milletini görürüz. Türk milleti bir şekilde bu bölgelere ulaşmıştır. Bu, büyük ihtimalle Oğuz Kağan ile birlikte gidip oralarda kalan Türkler olabilir. Türk milletinin bu karakteristik yapısı, Oğuz Kağan'ın seferlerine işaret eder. Ayrıca Oğuz Kağan'ın çocuklarına verdiği isimler sembolik olarak Hazreti Zülkarneyn'in seferlerini ihtiva etmektedir. Oğuz Han'ın oğulları: Gün Güneş Han, Ay Han, Yıldız Han, Gök Han, Dağ Han, Deniz Han. Tüm bu anlatıları göz önünde bulundurduğumuzda, Kur'an'da geçen Hazreti Zülkarneyn'in Oğuz Kağan olduğu sonucuna varabiliriz. Hatta daha ileriye gidiyorum. Hazreti Zülkarneyn, Oğuz Kağan, Hz İbrahim. Oğuz Kağan'ın, yani Hazreti Zülkarneyn'in, Hazreti İbrahim ile aynı çağda yaşadığı ve buluştuğu düşünüldüğünde, önceki çalışmamızda ortaya koyduğumuz Hazreti İbrahim'in Kur'an'da işaret edilen dini öğretisinin Oğuz yani Türk töresi olduğu gerçeği bir kez daha kanıtlanmış olur. Kur'an'da geçen Hazreti İbrahim'in milleti ifadesinin üç şeye işaret ettiğini belirtmiştik. O dönemde millet kelimesi, dini öğreti veya inanç sistemi anlamında kullanılmıştır. Bu bağlamda, Hazreti İbrahim'in dini öğretisi Oğuz yani Türk töresi, inanç sistemi ise Türklerin her daim benimsediği tek tanrıcılıktır.
Milleti ise Yüce Allah'ın mucizesi ve bilgisi ışığında Türk milletine işaret etmektedir. Günümüzde millet kavramının ırk, kavim, soy anlamında kullanılacağı, Yüce Allah'ın bilgisi ve takdiri ile gerçekleşmiştir. Evet, bildiğimiz Oğuz Hazreti Zülkarneyn'dir. Evet, çift boynuz sahibinin nesliyiz. Evet, Oğuzlar yani Türk milleti Allah'ın yeryüzündeki ordusudur. Yakında tüm araştırmamı yayınlayacağım. Bu araştırmanın çok küçük bir bölümüydü.